Az yakıyor onlar.
Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Bir aracım geldi. Transporter T dört. yüz kaç binde dedin?
yetmiş iki.
yüz yetmiş iki bin kilometrede iki bin model bir araç. Bundan tam sekiz yıl önce triger kayışı değişmiş. Şurada şöyle bir kağıdımız var. yüz yedi binde değişmiş. Tarih olarak da gördüğünüz gibi sekizinci ayın on altısı iki bin on iki yılında abimiz başka bir yerde değiştirmiş. Araç sahibi de burada, hani Arslan Usta sıkma demeyin. Hani yetkili servisler bize diyorlar ya dört yılda bir değişecek diye. Burada aynı şekilde abimin daha önceki değişmiş olduğu, beş yıl sonra değişmiş olduğu bir kayış var. Şöyle bir kayış. Yani şu orta kanalı bile, diş ortasındaki kanal bile daha taptaze duruyor. Yeni gibi. Bunu filtre sökmek için kendisi kesmiş. Bıçakla kesilmiş. Yani kop, kopmamış kayış. beş yıl sonra değiştirdiği bir kayış. Continental'miş. Şöyle yazılarına falan bakıyoruz. Made in Germany. Gördüğünüz gibi yeni gibi duruyor. Ve şu anda üzerindeki mevcut kayışı tam sekiz yıldır. Vallahi korka korka artık biniyorum ve çok merak ediyorum nasıl çıkacak diyor abim. Sökeceğiz ve bakacağız nasıl bir kayış çıktı. sekiz yılda kayış nasıl bir evre geçirmiş, geçirmiş mi yoksa hala takıldığı günkü gibi mi yoksa kopmak üzere mi bilmiyoruz. Sökeceğiz hep beraber bakacağız ne marka kullanılmış. sekiz yılda yaklaşık yetmiş bin mi yapmış oldu?
yüz yedi, evet.
Yani yaklaşık yetmiş bin kilometre yapmış yürümüş. Bunlar altmış beş bin. Bunlar normalde doksan binde zaten değişiyor ama yetkili servisler bangır bangır bağırıyor. dört yılda bir bunu değiştireceksin. Kilometre dolsa da dolmasa da diyor. Ve ben de bunun her zaman para tuzağı olduğunu iddia ettim. Bir nevi yani direkt söylemesem de yetkili servisin bu bir nevi para kazanma sistemi olduğunu her zaman söyledim. Yine söylüyorum, bunu neden söylüyorum onu da söyleyeyim arkadaşlar. Diyeceksiniz ya Arslan Usta yani sen insanlara düşman mısın? Neye istinaden böyle bir şey söylüyorsun diye soranlara da söyleyeyim. Avrupa'da yaşayan arkadaşlar biliyor ki kesinlikle dört yıl değil. Minimum sekiz yıl, on yıl, on iki, on beş yıl alan araçlar var. Bu kayışın kalınlığına göre değişiyor. Yani dört yıl değil arkadaşlar. Türkiye'de nedense bizi kandırıyorlar biraz. Ve ben bunu hazmedemiyorum Arslan Usta olarak. Ve sekiz yılda kayışa bir şey oluyor mu? sekiz yıl binersek ne olur onu göreceğiz. Hep beraber. Şimdi sökeceğim, açacağım ve bakacağız. sekiz yıl önce doldurulan organik antifriz.
Gördüğünüz gibi pırıl pırıl duruyor. Yani organik antifriz olduğu zaman kolay kolay rengi bozulmaz. Bu arada fabrikada doldurulan yağları biliyorum. Şey, pardon, antifrizleri biliyorum. beş yıl sonra, yani dört yılda değişecek diyorlar zaten. beş yıl sonra böyle artık bir tuhaf olmaya başlıyor. Rengi değişmeye başlıyor arkadaşlar. Kayış ve bilyalarımızı çıkardık arkadaşlar. Devir daimimiz bu. Yani altmış beş binde şuradan vermeye başlamış. Markası da bu. Parça numarası bu. Yani doksan bin yürümesi gerekiyordu. doksan bine kadar belki tam net bir şekilde salmazdı antifrizi ama sonuçta kaçırmaya başlamış. Şimdi bunu da çıkaracağım. Kayışlarla, bilyalarla komple bir yorumlayacağız. sekiz yıl boyunca nasıl çalışmışlar, ne olmuş onu göreceğiz. Evet, devir daimimizi çıkardık. Sıvı conta yok. Bunu da araç sahibine borçluyuz. Takılırken demiş ki sıvı conta kesinlikle kullanmayın, kullandırtmamış. Kullanacaklardı diyor, kullandırtmadım. Evet, durum bu. Şurada şöyle bir şey görüyorum ben, enteresan. Nedir? Çözmüş değilim. Çatlak gibi duruyor. Sanki oraya böyle zikzak çekmişler gibi. Şu görebiliyor musun abi? Gözlüğünü bir takar mısın? Şurası bak.
Şurayı mı?
Aha.
Hmm, sanki.
Sanki böyle zikzak çizmişler.
Evet.
Orada çatlak gibi herhalde takarken kontrol etmişlerdir. O da kimyavi reaksiyondan geçerek oradaki renk siyahlaşmış, değişmiştir diye düşünüyorum. Yoksa çatlak olmaz yani. Takarken usta görmüştür ya bu çatlak mı acaba diye oraya bir tornavida çekmiştir. Onun izidir ki onun gibi olanlar burada da şöyle mevcut. Ama çatlak değil, onlar dökümde kalan izler. Aynı şekilde orijinal demir kasnak çıktı. Demir kanat. Gelelim kayışlarımıza. Arkadaşlar pompa kayışımız arka eksantrik keçesi yağ kaçırmış. Ve o yağdan dolayı böyle bir hal almış. Şurada ufak tefek yazıları var. Ama yani ne marka olduğunu göremiyoruz. Büyük ihtimal Gates. Çünkü orijinal set kullanmışlar. Orijinal sette Gates çıkar diye düşünüyorum. Bu da triger kayışımız. Sence bunun markası nedir abi? Var mı bir fikrin?
Gates'ten tahminim.
Gates'tir değil mi? Gates diyorum ben. Abim Gates diyor. Dişlerine bakalım. Yani kayış gevremiş bariz. Gevrek olduğu görünüyor.
Öncekini de getir abi. O, o kaç bin yürümüştü dedim bu?
Bu elli bin.
Bu elli bin yürüdü. beş yıl mıydı?
beş yıl.
Evet. Karşılaştırıyoruz.
Çok çok daha iyi durumda.
Değil mi? Evet, gördüğünüz gibi. Bu. Bilyalara geçelim. Fazla takılmayalım. Gergi bilyamız
Kayış marka.
Continental Litens. Şurada görmüş olduğumuz gibi. Yani genelde zaten Volkswagen gergi kısmında Litens'i kullanıyor. Litens Kanada. Orijinal. Bu triger kayışının gergisi. Şu iki tanesi de arkadaşlar pompa kayışımızın gergileri. Kanada. Litens. Bu da aynı şekilde. Bu gergi değil, avans ayarında bunu kullanıyoruz. Ustalar bilir. Avansın ince ayarını bu gergi, bu bilyalar üzerinden yapıyoruz arkadaşlar. Rulmanı G M B. Şurada Kanada yazıyor. Kanada yazdığına göre Litens olarak kabul ediyoruz. Bu yine gergi. N S K firması rulman kullanmış. Litens Kanada Made in. Bu da pompanın gergi bilyası olmuş oluyor. Evet. Conti daha öncesinde varmış. elli bin yürümüş. Gayet sağlıklıymış. Değiştirmişler. beş yılda. Ve elli bin kilometre beş yıl. Bu da arkadaşlar söylediğim gibi sekiz yıl yürümüş. Hani kesinlikle dört yılda bir değişmesi gerekiyor diyor yetkili servis. Ve devamında şu devir daim pompasını da değiştirmiyor ya, trigerle beraber değişmez diyor. Şöyle trigeri değiştiriyor dört yılda. Bir dahaki dört yılı doldurmadan bu pompa da kaçırıyor. Pompa kaçırdığı zaman da mecburen komple triger setini tekrar değiştiriyorsunuz. Sebebi de şu, antifriz gördüğü zaman artık bir işe yaramıyor. Bu da ne olmuş oluyor? İki defa para kazanmış oluyor bence. Bu benim fikrim. Şimdi ellerimi falan temizleyeceğim, yıkayacağım. Aracı toparlamaya hazırladığım zaman arkadaşlar yeni bizim takacak olduğumuz seti de sizlerle beraber inceleyeceğiz. Yani sekiz yılda bu şekilde olması gayet normal. Demek ki sekiz yıl kullanılabiliyormuş. Ki yat, yatan bir araç değil, aktif bir şekilde kullanılıyor. Evet, yılda belki yirmi otuz bin kilometre yapmıyor ama sonuçta kullanılıyor. Evet, bu da motorun içi arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Sıfır motor gibi pırıl pırıl, en ufak bir kireç yok. Neden? Antifriz ve S A F S kullanıldığı için. Bunu da bu şekilde görüyoruz, antifriz.
Abi ekleme yaparken dahi diyor, normal su kesinlikle kullanmadım diyor. Ve bu araç yıllarca kullan da kullan. Hiçbir şey olmaz buna. Evet, temizlik işlemine başlayacağım. Birazdan devam edeceğiz. Arkadaşlar bu da yeni kullanacak olduğumuz setin içinden çıkacaklar. Şu küçüğü pompa kayışımız. Yine marka. Şu büyüğü triger kayışımız. Bak, orta kanalı gördün mü abi?
Evet.
Continental ile aynı yapıda. Yani Conti ile aynı yapıda bir kayış. Bu da aynı şekilde. Yine marka. Şunu bir tutacaksın mısın sen? Sana zahmet. İçinde triger gergi bilyamız Litens. Made in Canada, yani orijinalin kullandığı firma. Şuraya bırakayım onu. Bu da aynı şekilde Litens. Yani gergi kısmında tek geçerim Litens'i. Bu da Litens. Bu da cıvatalarımız. Yani krank kasnak cıvatası ve şu pulu dahi var. Raynal pul diyoruz bunlara. O dahi var ve arkada pompanın somunları da var. Bu da pompa. Devirdaim pompamız. Orijinalle aynı yapıda gördüğünüz gibi. Döküm çark. Bu da aynı şekilde yine marka. Bunları kullanacağız. İçinde contası da var. Contaya bildiğiniz gibi sıvı conta sürmüyorum ben. Kesinlikle gres yağı süreceğim ki oturduğu yeri güzel kavrasın ve pas yapmasın. Evet, şimdi montaja başlayacağım. Parçalarımızı da yıkadık pırıl pırıl. Hava tuttuk, kuruladık. Toplama işlemimizi de gerçekleştirdik. Gergidir, kasnaktır. Pompa tarafında aynı şekilde topladık. Şuradan gösterebilecek miyiz? Evet, gördüğünüz gibi. Ve çalıştırmaya doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, aracımızı toparladık, marşımıza bastık. Antifrizimizi doldurduk. Abinin de iş içine sinmiş.
Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Sağ olsun. Motorumuzun henüz avans ayarını yapmadık ama yine de yarım marşta tık diye aldı. Şimdi ince motorun ısınmasını bekleyip ince avans ayarını yapıp önünü kapatıp göndereceğiz. Yani bu videoda buraya kadar olacak. Umarım güzel, keyifli bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoları beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyin ki kanalımıza destek sağlamış olasınız. Hoşça kalın.